Merhabalar. IQOption'dayız evet. Arkadaşlar, iQoption'da ödüllü bir platform olan bu platformda demo hizmeti alabilirsiniz. Arayüzüyle e, ödül almış bir platform. Kullanması gayet kolay. E, para yatırma seçenekleri arasında arkadaşlar Papara var. En az iki yüz lira T L üzerinden yapacaksanız. AdvCash iki yüz, Mastercard, Visa ve Perfect Money ile e, para yatırabiliyorsunuz. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece demo hizmeti almanızı önerebilirim. Burada iki türlü hesap var. Gerçek hesabım on bin on sekiz lira. Eğitim hesabı on bin dolar zaten veriliyor. Arkadaşlar bu şekilde e, paranızı yatırıp çekim yapabiliyorsunuz. Yaklaşık on yıldır, on yıldır ülkemizde hizmet veren e, Forex, ikili opsiyon, kripto paralarla ilgili arkadaşlar e, işlemleri olan e, bir yer burası. En basit bir şekilde arkadaşlar ben şunu yapıyorum ve gayet de hoşuma gidiyor. E, kayan ortalama diye burada artık Türkçesiyle bulunuyor. Bir dönemini hemen beş yapıyorum. Çok basit bir şekilde göstereceğim. Kırmızı kalabilir dilerseniz veya sarı olsun bu sefer. Evet, biraz e, kalınlığını arttırabiliriz. Şöyle kullan diyorum. En basit bana bu geliyor ve basit olan iyidir diyorum. Bir denemekte bir fayda var. Ee, yine kayan ortalamadan yine gidiyorum arkadaşlar. Bu ara piyasa çok durgun. Diğer videolardan çekmiyorum. Ee, biraz buradan e, para kazanmak istiyorum. Zaten video çekmediğim zamanlarda bu işle e, uğraşıyorum. Bu da kırmızı olsun. yirmi bir hareketli ortalama olsun. Bunun rengini daha da kalın yapmayı istiyorum. Ve bakın ne güzel gösteriyor. Hatta bir tane açayım hemen. Gerçek hesap. Evet. Aşağı doğru. Evet, şu an yerine geldi. Tekrar platformu açayım. Şu an çok güzel bir işlem olanağı var. on sekiz geçe bir dakikalık bir işlem açalım. Aşağı onayla diyelim.
Bir de bunu arkadaşlar parabolik ekleme gibi benim böyle bir hastalığım var. Paraboliği seviyorum. Parabolik bana yön gösteriyor. Diğerlerini değiştirmiyorum. Şimdi bu sarı beş olan yirmi biri kestiğinde parabolikte üstten açtığında aşağı doğru işlemler açmaya başlıyorum. Ta ki parabolik alttan açana kadar aşağıdan, çünkü parabolik aşağıdan açtığı zaman yukarı döneceğini bana gösterebilir. Veyahut da bu uç kıvrılıp e, yukarı döndüğü zaman veya bu mumlar sarıyı artık kesip yukarı doğru dönmeye başladığı zaman bırakıyorum, o işi terk ediyorum. E, şimdi örneklerini beraberce göreceğiz. otuz lira bir yatırım yapmış olduk. Bunu dolarla da yapıl, e, yapımı var. Dolarla da yatırım yapılabiliyor. Şu an ben Türk lirasına geçtim. Yeni hesap açtım buradan. Kazanmış oldu. Devam ediyorum işlemlere. Aşağı doğru onayla. Yani buradaki girdiğim noktadan aşağıda kapanacağını ümit ediyorum. Bu sarı kırmızıdan ayrıştıkça işler yolunda gidiyor demektir. Parabolik üstten açıldıkça aşağı doğru inişi göstermeye devam ediyor demektir. beş dakikalık açmışım. Bunu bir dakikalık da deniyorum. Normalde beş dakikalık şu an belki bu sefer gelmeyebilir. bir dakikalık bakıyordum. beşe dönmüş. beş dakikalık da yapılabilir. Birer dakika birer dakika adım atılabilir. Şimdi onları göstermeye çalışacağım. Bunu başardıktan sonra bir dakikalığa dönmek istiyorum. Burada bir dakikalık mumları görmek istiyorum. Ama bunun da dört adımda, en az dört adımda geleceğini biliyorum aşağı yukarı. Yani bu adım gelmese bile bundan sonra buna ekleme yaparak şöyle iki yüz elli lira mesela bu adımda geleceğini düşünüyorum. Bu adımları katladıktan sonra bir dakikalık versiyona dönmek istiyorum. Aslında amacım bir dakikalık bakmaktı bu işe. beş dakikalık versiyonda da bu şekilde bakılabilir. Birer dakikalık yatırımlar yapılabilir. Yeter ki bu sarı yukarı dönmesin. Mumlar sarı çizgiyi kesmesin. Aşağıdan bir tane parabolik görüntüsü açılmasın. Bu işlemi devam ede duracağım. Ve e, güzel bir e, kazanç elde edeceğimi ümit ediyorum arkadaşlar. Yeni yıl bu arada hepinize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yeni yıl sağlık, mutluluk, huzur getirsin. IQOption evet on yıldır işleyen bir e, firma. E, asla çekilmedi, gitmedi, kapanmadı. Devam ede geliyor. Bakın bu beş dakikalık da platforma bakabilirsiniz. Bakabiliyorum yani. bir dakikalık da bakabiliyorum. beş dakikalık versiyonu böyleydi. Ve ikinci adımda bakın yüz elli altı liraya doğru çıktı. bir dakikalık baktığımız zaman artık mumlar bir dakikalık görünümlerini göreceğiz buradan. Bakın bu şekilde.
Bir dakikalık güzel sonuçlar alınabiliyor. Ee, şimdi devam edelim. Bir dakikalık versiyonda yüz liralık açalım yine. Dakikaya bakalım şuradan. bir dakika yirmi yedi saniye var. Şu mum kapansın. Yeni mumda girebilirim diye düşünüyorum. Sarı yukarıya kafasını dikmedikçe, parabolik aşağıdan açmadıkça bu işlemlere bu şekilde devam edeceğim. Şöyle bir dakikalık versiyonu açıyorum. Ve aşağı doğru açıyorum. Şimdi bunlar artık birer dakikalık şeylerle açılacak. Versiyonlarla açılacak. Yanına ikili yapıp bunu bir de beş dakikalık şeyini de açabilirsiniz. Euro Japon'un yerinin az sonra olduğu gibi şimdi az sonra göstereceğim. Böyle iki taraflı kontrol etme olanağı sağlayabiliriz. Az sonra onu da göstereceğim. Bir dakikalık versiyondaki görünüşü, görünüşü bunlar birer dakikalık işliyor şu an. Onu da kazanmış oldu. Onun bin iki yüz kırk bir lira. Yani şunu demek istiyorum. Ee, şeye pardon, burayı açmayacaktık. Özür dilerim. Şuradan ikili yaparsak bunu şu şekilde. Euro Japon yeni burada daha açılmış oldu. Şu bir dakikalık görünüm, şu beş dakikalık görünümü ikisini birden görebiliyorsunuz. Her ikisi de aşağı dönük aynı stilleri gösteriyor. Ve e, gelişatı, gidişatı daha rahat, daha rahat görebilirsiniz. Veyahut da üçlü yapıp şöyle mesela üçlü nasıl olur? Şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi burada bir dakikalık, burada beş dakikalık, şurada da erken bir sinyal versin diye otuz saniyelik versiyon gösterilebilir. Her üçü de henüz aynı yeri gösteriyor, aynı şekli gösteriyor. Önce otuz saniyelik dönecektir bir dakikadan önce.
beş dakikalık zaten genel görünümünü görüyorsunuz. Şunun bir bitmesini bekleyebiliriz. Yani önce şunu da bir kapatayım. Önce burası tepki verecektir. Eğer ters yöne dönecekse, dönmeyecekse buradan devam edilebilir diye düşünüyorum. Şuradan biz yatırım yaptığımıza göre şöyle, pardon. Evet, yani bir şu an için bir tehlike gözükmüyor. Aşağı doğru yön devam etmekte. Yani erken sinyal alacak bir vaziyet şu an için burada yok. otuz saniyelikte. Önce burası çünkü sarı kırmızıyı keser. Ondan sonra bir dakikaya sirayet eder. Ondan sonra beş dakikaya dönüş orada. Yani dönüş ilk defa burada başlayacaktır. Burada bir tehlike yoksa, bir parabolik buradan açılıp açılmamışsa devam etmek gayet makul olabilir. Şöyle biraz daha büyüterek de bakabilirsiniz buna. Üç taraflı kontrol etmiş oluyorsunuz. otuz saniyelik durumunu, bir dakikalık durumunu, beş dakikalık durumda görüntüler aynı, sarı kırmızıyı kesmiş. Parabolikler üstten henüz açık. Buradan daha bir açılma yok. Üç taraflı bir kontrol söz konusu. Şimdi burası on dört saniye kaldı. Tekrar bir ikinci adım deneyelim. yüz lira kaybetti. Yine aşağı doğru bir dakikalık bir yatırım yapıyorum. Bakın otuz saniyede ilk tepkiyi burada veriyor. Kıpkırmızı aşağı doğru indi. Bu demek oluyor ki bu adımda gelmesi lazım. Götürmesi lazım. Şu beş dakikalık görünüm aşağı yön devam ediyor. Genel ivme, genel aşağı, ya ivmeleniş aşağı doğru. Biz bir dakikayı şuradan takip ediyorduk. Önceki verilere burada bakıyoruz. Şimdi bir tehlike yok. Bir dakika için herhangi bir tehlike yoksa buradan giriş yapılabilir ama aniden de rüzgar bakın şurada tersine döndü gibi otuz saniyelikte ama tekrardan da gelebilir. Gelirse bir üçüncü adım atma ihtiyacı doğabilir.
Bu adımda pas geçti. Şöyle bir altı yüz liralık tekrar aşağı yöne. <clears throat> Genel çizgi çünkü bozulmadı. Yani daha beş dakikada hükmeden bir şey yok. otuz saniyede biraz yani yukarı doğru bir otuz saniyelik gidişler oluyor. Biz bir dakikalık yatırımları yapıyoruz. Üçüncü adım. Buradan bir tehlike sinyali şu anlık daha pek yok. Sarı kırmızıyı kesmedi henüz otuz saniyede. Erken şeyde yani. Erken veride böyle bir şey daha gerçekleşmedi. on dört saniye. on iki, on bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Son anda evet geldi. Evet, on bin dört yüz lira oldu görüyorsunuz. Bu da bir yöntemdir. Daha sayısız yöntemler var. Bunları YouTube sayfalarında, değişik alanlarda görebiliyorsunuz. Ee, bir de para çekim kısmı nereden yapılıyor onu bir e, göstermek e, istiyorum size. Arkadaşlar, para çekme nerelere yapılabiliyor? Onu da bir gösterdikten sonra videomuzu kapatalım. E, bir demo açabilirsiniz. Gerisi sizi ilgilendiren şeyler. Evet, nereye paramızı çekebiliyoruz? Yine yatırdığımız gibi. Visa kart veya Mastercard'a, AdvCash'e, Perfect Money'e, Web Money. Bunlar ara cüzdanlar. İnternette bunların ne olduğu yazılı. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.